Sevgili abonelerim, sizlere bir hediyem var. Evet, yanlış duymadınız. Bu video sizin için. Lütfen beni dikkatlice dinleyin. Kanalımızın 25.000 aboneye ulaşmasının şerefine desteğinize teşekkür etmek ve bu başarıyı birlikte kutlamak istiyorum. Sevgili Orhanca Bilgilenme dostları, kanalımız çok kısa bir süre içerisinde 25.000 kişilik dev bir aileye dönüştü. Bu başarı sizin sayenizde gerçekleşti. Bu yüzden minnettarım ve gururluyum. Bu özel anı kutlamak, emeğimize destek olan siz dostlarıma teşekkür etmek amacıyla çekilişte toplam 8 kişiye özel ebced bakımı hediye ediyorum. 6 abonemiz YouTube kanalımız üzerinden, 2 kişi de Instagram takipçilerimin arasından seçilecek. Bu özel bakımda neler var? İsminizin ebced analizine göre detaylı karakter çözümlenmesi, kader yöneliminiz, ruhsal eğilimleriniz, gizli kader yollarınız, kısmet kapılarınız ve bana soracağınız sıkıntılarınızla ilgili 3 sorunuzu ebcede bakarak cevaplayacağım. Ve size özel hazırlanacak dua, zikir ve enerji çalışması olacak. Sevgili dostlarım, bildiğiniz gibi bu bakım kanalımızda ücretli bir hizmettir. Ancak çekilişle 8 aboneye, takipçiye ücretsiz olarak verilecektir bu hizmet. Çekilişe katılmak kolay. Kanalımızdaki abonelere özel bir uygulamadır bu. İlk önce videoyu beğenin ve yorum kısmına Ebced bana rehber olsun yazın ve kanal adınızın yanına kendi adınızı da yazın. Öğrencilerim burada yazan her ismin üyelik kontrolünü yaptıktan sonra isimlerinize numara verip çekiliş sitesine hazırlayacaklar. Instagram'da takip edenler sizleri unutmadı. Ekstra katılım hakkı kazanacaksınız. Çekiliş 20 gün sonra olacak. Kazananlar kanalımızda ve Instagram adresimizde açıklanacak. Ve bitmedi. Her 10.000 abone artışında yani çekilişler ve sürpriz hediyeler olacak. Bir sonraki hedefimiz 35.000 aboneye yükselmek. Bu hedefe yani 35.000 aboneye ulaştığımızda fiyatı 1600 lira olan koruma muskasını da çekilişte belirlenen 7 kişiye hediye edeceğim. Ve ayrıyetten ücreti 650 TL olan özel ebced bakımı çekilişte belirlenen 7 kişiye hediyemiz olacak. Sizin ve ailenizin özel ebced bakımını yapacağım.
Sevgili Orhanca Bilgilenme dostlarım, yakınlarınızı kanalımıza davet edin. Sevdikleriniz bu şansı kaçırmasın. Şansınız açık, kısmetiniz bol olsun. Sevgiyle kalın.